Başakşehir'de bir baba motosikletle evladını okula bırakacaktı. Ancak sinyal vermeyen bir sürücüyle tartıştı. Sonra da çıkan kavgada evladının yanında darp edildi. O kavgayı çevredekiler zor ayırdı.
Motoruyla çocuğunu okula bırakacaktı. Önündeki sinyal vermeyen sürücüyü uyardı. O uyardığı adam çocuğunun yanında dövdü.
Bir öfke kontrolü yok şu an.
Başakşehir'de sabah saatleriydi.
Ve bir baba motosikletine atladı, çocuğunu okula bırakmak için yola çıktı.
Ancak trafik giderek artıyordu.
O motosikletlinin önünde ilerleyen hafif ticari araç bir anda frene bastı, durdu, sinyal vermemişti.
Tabii ki doğru bir şey değil. Yüzde yüz doğru değil.
Motosikletli sürücü de tepki gösterdi. Neden sinyal vermiyorsun dedi.
İşte sadece bu soru, neden sinyal vermiyorsun sorusu tartışmanın fitilini ateşledi.
İkili arasındaki tartışma giderek büyüdü. Aracından inen adam motosikletli sürücünün üstüne yürüdü.
Sakin kalmak, tansiyonu yatıştırmak bir yana, bir de o hafif ticari aracın sürücüsü motosikletli adamı çocuğunun yanında darp etmeye başladı.
Sınır dışı mı etmek lazım, onu alıp içeri mi atmak lazım?
Tekme ve yumruklarla saldırdı.
Hoş bir şey değil. Olan bir şeyde daha geri dönüşü yok.
Çevredekiler koştu, araya girmeye çalıştı. Zor da olsa ayırdılar.
Sağlık problemleri var insanların. Yoksa normal ruh hastası olmayan bir insanların yapacağı şeyler değil.
İki taraf da birbirinden şikayetçi olmadı.